Fiat Marfi Otomotiv 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla özel bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. Fiat Marfi genç nesillerin bayramını kutlamak ve onlara unutulmaz bir deneyim sunmak amacıyla showroomlarını öğrencilere açtı. Öğrencilere otomotiv dünyasını yakından tanıma fırsatı sundu. Öğrenciler güncel modellerin yanı sıra markanın tarihini ve teknolojiye olan katkılarını keşfetme şansını elde etti. Ayrıca şirketin uzmanlarıyla yapılan söyleşiler ve interaktif etkinlikler öğrencilerin otomotiv endüstrisine dair daha derin bir anlayış geliştirmelerine yardımcı oldu.
Bütün çocukların bayramı kutlu olsun. Çok iyi vakitler geçirdik. Çok eğlendim. Bütün çocukların bayramı kutlu olsun. Çok eğlenceli geçti. Boyama kitaplarındaki resimleri boyadım.
Öncelikle ilgi alaka için çok teşekkür ederiz. Çocuğumuz da burada içeride ilgilenildi. Ayrıca biz ekstradan dışarıda araçlara bakarken güzel bir şekilde vakit geçirdi. Hem 23 Nisan dolayısıyla hem normalde de yapılması gereken şekilde zaten. Teşekkür ederiz ilgi alaka için.
Satış Şefi Ali Kabak, 23 Nisan'da çocukları showroomumuzda ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz ifadelerini kullandı.
Cumhuriyetimizin 101. yılında 23 Nisan'a özel çocuk misafirlerimizi ve müşterilerimizi showroomumuzda ağırladık. Çocuklarımıza özel boyama kitapları getirttik. Bayraklar, balonlarla süsledik showroomumuzu. Çünkü gelecek onların olduğu için biz geleceğimize önem veriyoruz Fiat markası olarak. Bugün de müşterilerimiz sağ olsunlar bizimlerle beraber oldular, bu etkinliğe katıldılar. <clears throat> Nisan ayı kampanyalarımız, test sürüşlerimiz ay sonuna kadar devam edecek. Tüm halkımızı showroom'umuza bekliyoruz. Öğleden önce zaten çocukların okullarda da sanırım etkinliği vardı. Biraz sakindi ama öğle saatlerinden itibaren anne babalar ve çocuklar yüksek derecede katılım gösterdiler sağ olsunlar.
Mustafa Kemal.